Babadan kalma bir meslek, çiftçilik. Üniversiteyi bitirdim, iki senelik ziraat teknikerliğini. Sonra iki bin on ikide işletmeyi aldım. Manda Birliği'ne üye oldum. Arıcı Birliği'ne üye oldum. iki bin on altıda a, şey, Genç Heybe'den arı aldık. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında D A P'tan projeli ahır yaptırdık. Şu an iki bin yirmi, yirmi bir yıllarında da İPARD'dan destek almaya çalış-, alıyorum. Malcılık yani zor bir iş değil. Önceden zordu ama şimdi teknoloji gelişti, imkanlar gelişti, destek çok. Yani yapabilene güzel bir meslek malcılık. Kimse korkmasın, yani yapamayız diye bir şey yok. İlk küçükten başlasınlar. Eğer yapabilirlerse devamı gelsin. Ama yapamazlarsa yani yapamıyor. Ama en azından bir denesinler yani. Hemen gözleri korkmasın. Bayanlara özellikle destek çok. Bayanlar bu imkanlardan faydalanabiliyor. Ben ziraat teknikeri olarak her proje, başvurduğum projeden hep olumlu cevap almıştım. Prosedür zamanı uğraştırdı ama sonucu gerçekten verimli oldu ve al, o, başvurduğum projenin olumlu olduğunu görünce insan daha çok hoşuna gidiyor. Bu işlere daha çok olanak sağlıyorsun. Yani biraz da ke-, bayanların kendi elinde de olan bir şey. Bayanlar isterse her şeyi yapar. Benim arkamda ailem var. Ablalarım, abim. Onların yani sayesinde oluyor. Biz mesela bir işe girdiğimiz zaman artısını eksisini düşünerek yapıyoruz. Bu projeye girelim ama bize ne kadar kar getirir, ne kadar zarar getirir onları düşünerek yapıyoruz. Yani aile birliği olursa her şey başarılı oluyor. Yeter ki aile birliği olsun.
Bir kardeşim manda üretici olarak onun üzerinden şey diyoruz. Ben de şeyden Orköy'den aldığım için ben de büyükbaş inek üzerinden geçiyoruz. Bir kardeşim yine arıcılık üzerinden. Hepimiz böyle bir kız kardeş olarak toplanarak bir, böyle bir işe girdik. Bilmiyorum işte organik yağlarımız var, organik balımız var, işte şey polenli ballarımız var. Her şeyi de, sütümüz var. İsteyen yani gelip dışarıdan da alıp götürüyorlar süt için, şey organik manda sütü olduğu için. Bu işlerle uğraşıp kaldık böyle. Geliştikçe, bu destekleri de aldıkça insan daha hevesleniyor, daha şey diyor. Yani bu heveslerinden daha çoğalttık. Arıcılık olsun, arıcımız kırk idi. Devletten de aldığımızda daha havaslandık, daha üretim yaşadık. Aynı manda da öyle oldu, inek de öyle oldu. Öyle yani büyüttük.
Devlet desteğinin size bayağı bu işte e, itici güç oldu yani.
Aynen. Aynen, aynen. Devlet desteği, yani bize devlet destek vermese bu bir şey yapamazdık. Bir bayan olarak yardımcı oldular sağ olsun. Onlarla beraber biz de bu işe girdik.
Yani ya tavsiye ederim. Köyde hayat var. Köy güzel bir şey. Tavsiye ederim yani yapmalarını isterim. Görüşü gör- zor ama içine girince iyi. Yani peynir olsun, yağ olsun, çökeli olsun, süt olsun. Biz kaymak yapmadığımız için kaymağı olsun bayağı şey diyor. Tavsiye ederim yani çok güzel bir peynir elli kağıt, yağ yüz kağıt. Yani bir insanın e, yemesi gibi şey yani günlük almak. Elde de kalmıyor alan alana yani.
İlk önce bizim önceden arıcılığımız vardı. Ondan sonra devlet desteğinden kırk kovan arı aldık. Onunla başladık. Ondan sonra ailece bu işin içine girdik. Süzme balımız var. Ondan sonra öbür balımız var.
Şu an toplamda kaç kovanınız var?
Ondan toplamda seksen seksen altı kovana yakın arımız var.
Organik tamamen.
Organik, hiç şeker falan yok. Tam organik.